Merhaba. Bugün çok günah, e, ayıp, tukaka bir konuyu işleyeceğiz. Kişilik bozukluklarının cinsel hayat üzerindeki etkisi. E, şimdi arkadaşlar çakroloji raporuyla sizlere hayat amaçlarını veriyorum. E, ama gördüğüm kadarıyla e, ilişkilerde böyle cinsel e, hayatlarda e, bazı kişilik bozukluğuna sahip insanlar yüzünden sorunlar yaşıyorsunuz ve e, bunlar böyle önünüzde bariyer gibi. E, şimdi hedefim şu. Kişilik bozukluklarında yaşanan cinsel sorunları tanıyın. Sizin hayatınızda var mı bir bakın, tamam mı? Hayatınızda yaşadığınız fantezi dediğiniz şeylerin aslında kişilik bozukluğu olabileceğini bilin ve ona göre yol alın. Şimdi her şey tabii ki böyle kişilik bozukluğuna dair değildir. Şunu demeye çalışıyorum. Yani buradaki tanımlamaları yapacağım size ancak hemen gidip de ya benim partnerimin kişilik bozukluğu var demeyiniz tabii ki. Hatta bahsedeceğim farklı kişilik bozuklukları birbiriyle iç içe geçmiş olabiliyor. Yani birden fazla kişilik bozukluğu bir kişide bulunabiliyor. O anlamda yani böyle psikolog gibi teşhis falan tabii ki koymayın. Ama yaşadığınız şeylerin çok da normal olmadığını bilin. Bakın hedefim o. Şimdi anlatmaya başlayacağım. Burada siz de umarım farkındalıklar yaşarsınız. Böyle üçlü üçlü kişilik bozukluklarına farklı videolarda değineceğim. Birazdan dediğim gibi bunları biraz cebinize koyup önlem alırsanız, kendinizi korursanız tabii ki videolar amacına ulaşmış olacak. Arkadaşlar şimdi kişiliklerimiz cinsel yaşamımızı etkiliyor. Tamam mı? Bizler kişiliklerimizle oturup kalkıyoruz, davranışlar gösteriyoruz, değil mi? E, tipimiz, işte giyim kuşamımız, konuşmamız, her şey kişiliğimizle alakalı. E, cinsel hayatımız da kişilikle alakalı. E, ama kişilik bozukluğuna sahip kişilerin cinsel hayatında e, belirli bazı e, göstergeler oluyor. Yani onları tanımamız açısından. E, şimdi e, özellikle şuradan başlamak istiyorum ben. E, bağımlı kişilikler, çünkü bunlar çok fazla <laughs> arkadaşlar. Bunlar çok fazla. E, kadınla erkekli fazla. Bazı gruplarda kişilik bozukluklarında kadınların üstün olduğunu sayıca, bazılarında erkeklerin üstün olduğunu söyleyeceğim. Ama bu bağımlı kişilik hem kadınlarda var hem erkeklerde. Özellikle ülkemizde çok yaygın ve çok büyük bir sorundur. Bakın şimdi başka insanların desteğini, beğenisini kazanmak için böyle elinden gelen her şeyi yapan insanlar, tamam mı? Aşırı derecede aslında dışarı çaktırmasa da terk edilme korkusu ile garip davranışlar sergileyenler. Ve çoğunlukla da kişiler Bunu çok işte hani ben ilişki istiyorum, aşk istiyorum, bu normal bir şeydir şeklinde e, lanse ediyor olabilir. Bakın e, ama e, bağımlı kişiler sevişirken, tamam mı? E, sevişirken bile akılları fikirleri yani acaba beni gerçekten seviyor mu? Acaba e, gerçekten beni takdir ediyor mu? Acaba iyi seviştim mi? Onu mutlu ettim mi? E, böyle mi acaba ve acaba değilse beni terk eder mi? Bak e, kafasında sevişirken bile yani oraya bir odaklanamama durumu var. Odaklanamama durumu var. E, böyle haz almaktan ziyade karşı taraf e, kendini yani onaylıyor mu, seviyor mu? E, kafasındaki tek soru bu. E, hedefi e, karşı tarafı memnun etmek, tamam mı? Yani başka bir hedefi yok. E, yani kendisi haz alıyor mu? Alıyor. Yani cinsel haz alıyor, orgazm da oluyor. E, ama derdi o değil. Mesela işte partneri ne bileyim ona bir sarılsa, tamam mı? E, orada bir işte arkadan saçını okşasa falan, e, onunla da idare edecek. Yani o derece bağımlı. E, hiçbir şekilde böyle şey istemiyor aslında. Yani <laughs> uçuk kaçık bir sevk e, e, delisi falan değil. E, böyle bir bağımlılıkla yani karşı taraf yeter ki gitmesin bak. Elinden geleni yapar. E, hiçbir şekilde elinden geleni ardına koymaz. Böyle e, yatakta partnerin her istediğini yapacaktır bu kişi. Bakın e, mazoşist eğilimler burada çok görülüyor. E, danışanlarımda da erkeklerde şimdi nasıl oluyor diyeceksin. Ya gerçekten e, böyle bir e, yönetici erkeklerde falan da var bu çok. E, bakın e, enteresan gelir size ama seanslar yaptığım için söylüyorum. Şimdi e, geliyor diyor ki ya ben e, yani böyle bir hani e, efendi köle ilişkisi şeklinde, yani köle olmadan diyor sevişemiyorum. Önce bir köle olacağım illa. <laughs> Yani e, e, boynuna zincirler bilmem ne falan böyle e, bir e, mazoşist e, kendini önce bir aşağılık hissedeceği bir e, fantazi yaşayıp sonra cinsel deneyime girebiliyor bakın. E, bunu tabii ki erkeklerde özellikle yani böyle bunu sağlayacak kadın da bulamadıkları için paralı seks çok fazla e, bu erkek modellerinde. Yani böyle hep kendini bir cezalandırma sonra zevk alma gibi şeyler de burada çok sık görülebiliyor. Biseksüel ilişkilerde bu çok yaygın bu arada. Yani erkekler arasında. Dediğim gibi yöneticilerde de çok var. Rahatlama eğilimini hani o mazoşist e, deneyimden sonra yapabiliyor. E, tabii buradaki hani bu mazoşist eğilimleri görürseniz hani ilişkide sürekli sürekli hani bir kere iki kere değil bakın. E, buradaki önemli konu da kişilik bozukluklarında e, patern şudur. Süreklilik arz etmesi ve e, yani uzun süreli böyle bir davranış göstermesidir. Yani bir kere iki kere fantazi şeklinde yapılan şeyler değil de anlatabiliyor muyum? E, sürekli buna ihtiyaç duyulmasıdır.
Ee, bağımlılar böyle. <laughs> Çok uzatmak da istemiyorum. Çünkü üçlü üçlü e, aslında bu kişilik bozukluklarına değineceğim arkadaşlar. E, şimdi obsesif kişiliklere geçelim. E, bunlar da takıntılı olanlar biliyorsunuz. Böyle bir kontrol, işte mükemmelliyetçilik anlayışı, tertip düzen, kural anlayışı. Bakın yani kurallar vardır. Obsesif kişiler e, tabii ki çocukluktan kaynaklı e, onlarda bir kırılma e, yaşadıklarından dolayı e, böyle bir şey, her şeyi kurallar dahilinde, bir tertip, bir rutin dahilinde yapmak istiyorlar. E, şimdi burada da gelen danışanlarıma baktığımda e, burada da kadınla erkekle eşit gene. Yani çok fazla sayıda hani e, oran olarak ayıramayız. E, ama mesela bir tanesi işte haftanın diyorduk ya işte şeyden ben sadece işte salıyla cuma sevişebiliyorum. Öbür günler sevişemiyorum. Niye? <laughs> E, şimdi bakın arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Hani gün belirlemiş, saat belirlemiş hatta ve e, nasıl söyleyeyim, şöyle bir şey yapıyorlar. Yani biraz temizlik takıntısı olanlar çok fazla Türkiye'de. E, bu temizlik takıntısı olanlar işte yatağa muşamba seren mi dersin? <laughs> Yani oraya bir sıvı bulaşmasın diye, tamam mı? E, ya da üstüne bir şey bulaştığında yani saatlerce yıkanan e, ya da bütün evi temizleyen, hani sanki iğrenç bir şey oldu gibi. E, o cinsellikten ne haz alınır değil mi? Doğal olarak bunların e, cinsel hayatlarında e, bir çok haz odaklı değil de hani görev icabı sanki yapılması gereken bir şeymiş gibi çok mekanik yapabiliyorlar. E, ve akabinde ne oluyor? İşte zaten yaş ilerledikçe eğer evlilerse falan zaten e, cinsel hayat diye bir şey kalmıyor. Yani odalar falan da ayrılıyor. E, burada bir fantazi falan zaten kendileri için kuramıyorlar. Bakın yani orada cinsel hayat e, çok kısır, e, çok kısıtlı. E, <laughs> yani sonrasında zaten böyle bir eziyete dönen bir cinsel hayat gibi düşünün. Yani temizlik obsesyonu zaten çok başlı başına e, dramatik bir şeydir. E, yani ciddi tedaviler de gerektiriyor. Ama burada vasat bir cinsellik var kısacası <laughs> maalesef. Böyle bir takıntılı insanlar zaten bunu gördüğünüzde hemen direkt anlarsınız herhalde. Yani bunu çok anlatmaya da gerek yok ama çok büyük bir kişilik bozukluğudur bu. Bunları da böyle aslında normal olmadığını bilmek lazım. Şimdi histerik kişilik bozukluğuna gelelim. Şimdi bu histerikle histriyoniki çok karıştırıyorlar. Tamam mı? Histriyonik ayrı bir şey. Kişilik bozukluğu olarak histerik ayrı bir şey. Bu arada histerik dediğimiz grubu arkadaşlar erkeklerde daha çok görüyorum. <laughs> Yani bu erkek grubunda kadınlara hep histerik falan diye yaftalarlar ama öyle değil. Birazdan da bu histerik ve histriyonik farkını anlatacağım. Ama histerik dediğimiz durum erkeklerde daha fazla. Bunlar böyle biraz histerikler de histriyonikler de Dışarıdan aslında ilgi alaka bekleyenler. Ee, ama histeriklerde biraz daha durum nevrotik. Yani ne demek istiyorum? Kimlik bütünlüğü var. Ama histriyonikler biraz daha borderline'a, yani kişilik bozukluğu olarak e, biraz daha kimlik bütünlüğünden yoksun olabiliyorlar. Daha e, farklı özellikler gösterebiliyorlar. E, histerikler işte çok e, kalıcı ilişkiler kurup e, duygusal daha dengeli olabilirken sadece yakın ilişkilerinde e, böyle cinsel sorunlar e, yaşayabilirken e, histriyoniklerde durum e, öyle değil. Onlar e, hem uzak çevre hem yakın çevreyle sorun yaşıyorlar e, ilişki babında. E, o anlamda biraz histriyonik daha, yani tehlikeli de diyemeyeceğim. İkisi de tehlikeli de. E, histriyonikler daha ağır bir vaka. Çünkü süperego, vicdan yok. Tamam mı? Histriyonik vakalarda e, süperego yoktur. E, histeriklerin e, insan ilişkilerindeki motivasyonu aşk. Yani e, karşı taraf yoğun aşk duygusu ile kendisini sevsin istiyor. E, histriyonik için ise temel motivasyon e, o sevgi e, ve işte oral ihtiyaçlar dediğimiz yakınlık, kabul görme, onaylanma gibi ihtiyaçlar. E, histerikler böyle e, cinsel aşkı e, ve yetişkin aşkı dediğimiz hani e, o cinsellik içeren aşkı e, arzu ederken hiç böyle değilmiş gibi davranıyor. Yani aslında cinselliği çok arzu ediyor, tamam mı? Histerikler cinselliği çok arzu ediyor ama sanki öyle değilmiş, işte çok coolmuş gibi falan e, takılan bu erkek modelleri e, aslında böyle deli gibi o cinselliği arzu ediyor, tamam mı? E, ama histriyoniklerde öyle değil. Histriyonikler de bunun tersi. E, dışarıya böyle frapan giyinir. İşte kadınlarda bunu çok görüyoruz, histriyonik vakayı. E, çok böyle dışarıya mini etekler, dekolteler, odur budur falan filan. Yani erkeğin gözüne batacak şekilde feminen davranışlar gösterebilir. Gözüne sokar. Yani cinselliğimi ben sana sunacağım der. E, ama eve girdiğinde e, ne olur? Cinsellik istemediğini görürsünüz. <laughs> Yani e, ve böyle bir soğuktur falan. Cinsel soğukluk yaşar. Bakın yani öyle bir farkı vardır. Ama dışarıdan bakınca ikisi de ilgi ister. İkisi de bakımlı. <laughs> Tamam mı? Yani normal görünüyorlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bunları anlatış sebebimi anlıyorsunuz değil mi? Ee, yani dışarıdan normal ama sonra bir bakarsınız anormallikler var. Evet, tamam mı? Çok dikkat edilmesi gerekir. Ee, şimdi e, histerikler e, çocukken annesinden e, duyduğu bu baskıyı bırakamamış. Yani e, hani o ödipal evre falan filan anlatıyorum ya bir videoda, ona dönüp izlersiniz. E, bunlar hep anne kaynaklı, tamam mı? E, annesi gibi bir kadının kendisine aşk duymasını istiyor. E, ama bir yandan da bu aşktan acayip suçluluk duyuyor ve rahatsız oluyor.
E, histerikler yine. E, bu erkeklerde çok görülen bir şeydir. Bakın e, yani o anne aşkını aşamamak. Hani o ödipal evreler, oral evre, anal evre diye anlattığım bir video var. E, oraya da dönüp izleyin. E, orayı aşamamış erkekler, tamam mı? E, böyle bir annesi gibi bir kadından aşk bekliyor. E, ama bir yandan suçluluk duyuyor, rahatsızlık duyuyor. E, yani kendisine aşık olsun diye bir böyle çaktırmadan kendini yırtıyor. Tamam mı? E, ondan sonra birlikte oluyor. Elde de ediyor. Cinsellik istiyor çünkü histerik olan erkekler. E, elde ettikten sonra da yani sanki anneyle sevişmek gibi suçluluk duyup kaçıyor bak. O alt temelindeki psikolojik e, sıkışıklık da oradan kaynaklı. E, sanki hani kadın onunla e, yani arkadaşça kadın onunla ilgilendi, onun bir suçu yokmuş gibi falan davranabilir. E, yani kaçar gider derken hani ben istememiştim ki. <laughs> E, bak bunu çok erkek yapıyor değil mi? E, yani aslında ben, sen istedin falan. Yani ben bir şey istemiyordum ki. Ben cinsellik istemiyordum ki. E, ya sen o çocukluktaki anne aşkını, yani anneye aşık, e, onu elde etme, babayla e, rekabet şeyini aşamadın. E, kadınlarla sevişip bırakıp yatakta gidiyorsun. Değil mi? Yani çok histerik erkek var e, gerçekten. E, ama e, karşı taraf böyle hani aşık olarak kalsın ister bu arada. <laughs> E, o şekilde böyle hani e, sanki kadınla arkadaşça ilgileniyormuş gibi yapıyor önce ama e, karşı tarafa aşık olsun istiyor. Aşık olunca da e, diyor ki bu sefer aslında ben istemiyordum. Karşı taraf bana aşık oldu. <laughs> İşte e, benim bir suçum yok. E, bir yandan da ama vicdan ve suçluluk, yani suçluluk hissiyatı yaşıyor. E, bu arada bunları çok bilinçli de yapmıyor. Yani bu ne bilsin çocuklukta böyle şeyler yaşadığımdan bunu yapıyorum. Yani çoğu erkek bunun hiç farkında değildir arkadaşlar. E, bilinçli yapmaz yani. Kendisi farkında değildir ama bu ensest e, kabahat gibi algılar bilinci bunu. E, kaçmalarının sebebi o. Hep diyorsunuz ya bu erkekler niye yatakta bırakıp kaçıyor? E, bakın bu çok tipik bir vakadır. E, ya annesi olmaktan çıkarır, değersizleştirir o kadını, tamam mı? Ya da hemen uzaklaşır gider. Yani ikisinden birini yapacaktır. Orada bir böyle sağlıklı sağlıklı duramaz. Çünkü annesiyle sevişti kafada. Yani bilinçaltı öyle. Farkında da değil. Ee, orada bir duramaz. Yani kadınlar da der ki yani erkeklerin hani <laughs> cinsel dürtüleri falan nedir böyle? Ee, ya temelinde bu anneyle yaşadığı travma var işte. Ee, kadınları aşık edip birlikte olup gider. <laughs> Böyle bir erkek modelidir bu. Binlerce var. <laughs> Yani binlerce bundan var histerik, histerik erkekler. Ee, bazıları maskülen de olabiliyor ee, arkadaşlar bunların. Ee, böyle kadını küçümsüyor, aşağılıyor. Biraz narsizmle karıştırılır bu bak. Ee, yani o aşağıladığında falan. Ee, aslında bunlar e, Çok böyle yakın ilişkide oldukça çocuksu, <laughs> bağımlı, işte böyle bir bakarsın ana kuzusu, böyle küsen eden falan, mızmızlanan tipler olur. Dışarıda maskülendir. O narsistlerden farkı da bir bakarsın ana kuzusu. <laughs> Gelir senin göğsüne yatar falan. Bunların tipik lafı şudur. Evlenilecek kadın ve eğlenilecek kadın <laughs> vardır derler, tamam mı? Oradan ayırt edebilirsiniz bakın. Yani direkt size demezler ama bunu hissettirir. Ben seninle evlenmeyeceğim şeklinde böyle bir yaklaşımlarında, konuşmalarında bunu hissettirir. Ben gideceğim gibilerinden hissettirir. Yani siz ona rağmen bir yandan da onun o bağımlılığını, şeyini hissedersiniz, yani çok istediğini. Dersiniz ki yani yok canım öyle diyor ama bir yandan istiyor. Çünkü aşık aslında. E, istemiyorum, yan cebime koy. <laughs> Tamam mı? Yani e, gerçekten başta çok isterler. E, şimdi kadına saygı duyarlarsa anne gibi e, cim, cinsel obje olarak göremezler. Tabii soğur, aldatırlar. E, yani ne oluyor? Aynı insanda aşk ve cinselliği bir arada yaşayamıyorlar bak. E, konuyu anlatabilmişimdir herhalde. Yani bir insanda, bir kadında e, böyle bir hani hem aynı zamanda aşk olur hem cinsellik olur temelli bir şey yaşayamıyorlar. E, bu bir psikolojik e, kişilik bozukluğu ve bunu e, bir sürü kanalda işte Red Pill, erkek adam kanalı bilmem ne, erkeğin dürtüleri var. Erkek böyledir mağara döneminden beri. Öyle değil. E, tedavi edilmen gerekiyor canım benim. Tedavi edilmen gerekiyor. Gideceksin bir doktora, tamam mı? Anne travmanı çözeceksin. Hallediliyor. Bak bu halledilen bir şey, tamam mı? E, şimdi ben bunları burada niye anlatıyorum? Mağara döneminden gelen dürtünüz değil bu. Sevgili Red Pill'ciler falan, hani geçen kanalımda anlattım bu erkek kanallarından Red Pill, erkek adam, e, yok işte başka kanallar falan filan, böyle bir sürü yayınlar yapıyorlar, erkek dürtüseldir falan. Ya sen bu özellikleri anlatıyorsun aslında. Bu hastalıklı bir durum. Arkadaşım bu hastalıklı bir durum, tamam mı? Kadınlar da bunun hastalıklı bir durum olduğunu lütfen bilsin. Bilsin, bu normal bir şey değil. Normalleştirmeyin arkadaşlar. Adam aşk ve cinselliği aynı anda yaşayamıyor. <laughs> Bunun mağara dönemindeki Adem'den gelen insan türüyle hiçbir alakası yok. Ee, tamam mı? Yani e, <laughs> tövbe tövbe. Şimdi bu e, bazı histerikler anneye aşık, e, ana dibinde sadece kadınlara böyle uzaktan hayran şiir yazan tiplere de dönüşebiliyor. Yani bu histeriklerin türleri var. Hani anlat anlat bitiremem de şimdi burada videoya sığdığı kadar anlatmaya çalışıyorum. Ee, o yüzden yani bu hastalıklı yapının farkına varılıp böyle psikologlarla hangi türündeyim? Yani bir hastalık da bir de bunun türleri var, tamam mı? Ee, bir çözeyim demeniz lazım.
Benim, yani ben erkeğim o yüzden aldatmak hakkımdır diye ortalarda gezinmeyin. Kadınlar siz de buna izin vermeyin. Git kardeşim tedavi gör deyin. Tamam mı? Ee, histerik kadınlarsa sosyal hayatta oldukça empatik, cana yakın e, böyle şey tipler olabiliyor. Ee, yani e, sevimli falan. E, ama bunlar da dediğim gibi yakın ilişkide kendilerine e, aşk duyulursa falan e, birdenbire soğuyorlar. Bak yani bu da bir anomali. Şimdi kadınlara yönelik de konuşalım. Yani pek çok kadın böyle sanki çok aşk delisi falan gibi. Ee, ama birisi ona aşk duyduğunda bir bakıyorsun, ya ben bana ilan aşk edince bir baktım hislerim doğru değilmiş. Neden acaba? Ee, yani arkadaşlar kendinizi sevilmeye açamıyorsanız burada e, patolojik durumlar olduğunu bilin lütfen. E, bak bir sürü kadın da kendi kendine depresyondayım zannederek ilaçlar alıp duruyor. Hayır, e, git doktoruna, depresyon değil o. Çocukluktan kalan travma, bilinçaltı çalışmalar yapılması lazım. Böyle erkeklerle arkadaşlık kuruyor. Ee, işte flört etmiyormuş gibi davranıyor. Adamı tavlıyor. <laughs> Bak bu histerikler kadınlarda bu olur. Ee, böyle adamı tavlıyor falan, tamam mı? Ama kendi de farkında değil çok. Ee, sonra adam bir şey deyince hani arkadaşlıktan ilişkiye döndürebilir. Hayır, istemem. <laughs> Yani e, o zamana kadar adamı tavlamaya çalışıyordun. Etrafında fır dönüyordun. Sonra birden ne oldu? Ben bu adamı istemiyorum. Ya bak çok kadında da bunu görürüz. E bu histerik durumdur arkadaşlar. Adam sana açıldığında senin ondan soğuman bir hastalıktır. Bak, kişilik bozukluğudur ve tedavi edilebiliyor. Tedavi olun. Yani e, size ilgi gösteren adamlara ilgi göstermeyip e, sizi peşinden koşturan, e, yatakta bırakan adamlara yöneliyorsanız bu sizin hastalıklı olduğunuzu gösteriyor. E, ve histerik bunlardan biridir. E, yani adamlara işte peşinden koşup koşup sonra adam teklif ettiğinde hadi gel beraber olalım. Nereden çıktı şimdi bu? Biz arkadaşız. Bak bir sürü kadından böyle şeyler görüyorum yani. E, kendi flörtözlüğünün farkında değil. Çok şaşırır falan. Ha, arkadaşız biz. Hadi ya. <laughs> Yani cinsellikle ilgili ciddi sorunlar yaşarlar. Ee, bazı histerik kadınlar da dediğim gibi bunların da türleri var. Ee, böyle maço erkek gibi erkeklerle hani harbiden arkadaş arkadaş takılıp, tamam mı? Hani hiç cinsellik konusunu açmayan türleri de var. Bunlara da histerik diyoruz. Ee, çünkü niye öbür erkekler gibi yani cinsellikte aşkı ve cinselliği e, bir araya getiremiyor. Tamam mı? Ee, yani aşk ayrı konu diyor, cinsellik ayrı konu. Bazen platonik takılıyorlar falan. Ya bakın bunların hepsi e, gerçekten böyle psikolojik sorunlara söyleyeyim.
Çözülmesi gereken psikolojik sorunlar. Şimdi dediğim gibi biraz kısa kısa geçiyorum. Bir sonraki videoda da narsistlerden başlayacak, başlayarak başka bir üçlü grubu anlatayım. Görüşmek üzere.